Albayım, Yeva'yı aldık, yoldayız.
Oturun. Astsubayım, hemen Seyfi'nin telefon sinyaline ulaş ve ekrana ver.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, Seyfi'nin telefon sinyali.
Hadi Yörük. Hadi yüzbaşım sağ salim çık oradan.
Kılıç ne yaptı kızım?
Helikopter onları belirtilen koordinata bırakmak üzere komutanım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kopuz Albay.
Emredin komutanım. Emredersiniz komutanım. Beklediğimiz haber geldi. Haydar Yüzbaşılar Yeva'yı almış.
Çok şükür. Güzel haber komutanım.
Vallahi aslanlar gibi almışlardır o geve denen. Keşke ben de onlarla olsaydım. Affedersiniz komutanım.
Şimdi ne yapıyoruz komutanım?
Şimdilik onlarla iletişime geçmeyeceğiz. Ama Haydar Yüzbaşıların sınırı geçtiğinden emin olacağız. Eğer bir sıkıntı olursa da hemen müdahalede bulunacağız. Karaca, gidiş koordinatlarının güzergahı geçildi. Hemen bakalım.
Emredersiniz komutanım. Komutanım bu yönde ilerliyorlar.
Tamam. Biz de o yöne gidiyoruz. Hadi beyler.
Komutanım bence bütün bunlar Kopuz Albay'ın planı. Yani Haydar Yüzbaşı'nın izne çıkması, Albay Göktürk'ün peşine düşmesi ve ardından Yeva'yı birlikte almaları.
Öyle görünüyor astsubayım. Sanırım Göktürk Albay meselesini çözmek için Haydar Yüzbaşı'nın bunu yapması gerekiyordu.
İnşallah sıkıntı olmadan sınırı geçerler de gerçekler ortaya çıkar ya.
Komutanım. Astsubay İlbeli. Emredersiniz komutanım. Komutanım Kopuz Albay.
Emredin komutanım.
Teğmenim, kalabalık bir grup Haydar Yüzbaşıların peşinde. Kuzey yönünden geldiklerine dair bir istihbarat aldık. Yeva'yı almaya çalışacaklardır. Önlerini kesip adamları durdurmanızı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Çok dikkatli olun teğmenim. Kimsenin burnu dahi kanamayacak, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Karaca, harita.
Hemen komutanım.
Komutanım.
Kalabalık bir grup Haydar Yüzbaşıların peşindeymiş. Önlerini keseceğiz.
Sırtlan sürüsü. Şerefsizlik bunların ruhlarına işlemiş. Dururlar mı? Durmazlar tabii.
Şu taraftalar.
Komutanım biz de bu taraftayız. Eğer şu yönden ilerlersek önlerine çıkabiliriz.
Tamam. Hadi Kılıç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.